Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncağım Pinkie Pie'yi size tanıtacağım. Ya soracaksınız niye bunun normal malzemeleri yok diye. Ya kardeşim kaybetti malzemelerini. Ben de o yüzden size tek Pinkie Pie'yi tanıtmayayım diye. Yani işte bir şeyler falan uydurdum. Size şey tanıtayım. Normal böyle bir aynam vardı. Onu Pinkie Pie'ın şöyle bir aynası olarak yapmak istedim. Sonra ne bileyim efendim Pinkie Pie'ya işte buraya peçete falan koydum. Bunu da şöyle gördüğünüz gibi McDonald's'tan aldım arkadaşlar. Sonra normal evcilik aletinden çatal, bıçak, sonra kaşıklarım. Sonra Pinkie Pie'ın saçı düzgün olması için bir barbebek tarağı. Bunu da bulabilirsiniz. Sonra her zamanki gibi bir oyuncak Pinkie Pie'ya. Sizde böyle oyuncaklar vardır. Onları kullanabilirsiniz. Bir de şöyle Pinkie Pie'ya bir önlük olması için, önüne bir şey dökülmemesi için bir peçete.
Hadi oynayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi size Pinkie Pie'ın özelliklerini göstereceğim.
Merhaba, ben Pinkie Pie. La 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 la.
Evet.
Anneciğim, karnım acıktı. Bak, yürüyebiliyorum.
Arkadaşlar böyle Pinkie Pie acıkınca parmağınızı böyle sokunca Pinkie Pie yemeğini yemiş oluyor.
Hadi oynayalım.
Pinkie Pie biraz acıkmışsa ama yemeğini koyabilirim ona. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi işte böyle bir şey. Evet arkadaşlar, minik bir tane aldık. Şöyle Pinkie Pie'ya yedirelim. Minik bebeğim şey yapmasın, dökmesin üzerine.
Evet arkadaşlar, son mamasını da şöyle gördüğünüz gibi.
Teşekkürler anneciğim.
Evet, mamasını da yedirdik. Şimdi bunun üstünü biraz temizleyelim.
Biraz daha lütfen.
Evet arkadaşlar, temizledik. Şimdi devam edelim. Pinkie Pie susamıştır. Ona biraz su verelim. Birazcık daha.
Teşekkürler anneciğim. Ah, özür dilerim.
Evet arkadaşlar, bu kadar Pinkie Pie'ya.
Biraz daha alabilir miyim?
<laughs> Ama kilo alacaksın. Evet arkadaşlar, bu kadar Pinkie Pie'ya şu anlık yeter.
Hadi oynayalım.
Hadi biraz Pinkie Pie ile oynayalım.
Bu çok eğlenceli.
Biraz yürütelim Pinkie Pie'yi.
Seni seviyorum anneciğim. <laughs> Anneciğim karnım acıktı.
Evet arkadaşlar.
Bana mama verecek misin?
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Bak, yürüyebiliyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ellerimi tut.
Bay bay.